Evet. Boşaltabilirsin.
Karbüratörü geri verdi.
Hemen veriyorum. Güzel.
250 oldu. Durdur.
350 olsun.
350, tamam.
Ben 350.
Şu anda 350 cc oldu, durdur.
Tamam. Karbüratörü çeksin ve durdurak gelsin.
Çekiyor abi, çekiyor.
Gazı alalım abi. Ebstein anomalisi nadir görülen bir anomali. Sağ kalp kapağı, sağ kulakçıkla sağ karıncık arasındaki sağ kalp kapağının normalden daha aşağıya yerleşmesi ve kapakta bir gelişme bozukluğu, doğumdan önce anne karnında gelişirken meydana gelen bir hastalık Ebstein anomalisi. Ameliyatında ya kapak düzeltiliyor ya da yeni kapak takılıyor. 4 ay önce ameliyat ettiğimiz hastamız da eski şikayetleri tamamen ortadan kayboldu ve normal hayatına devam ediyor. Doğuştan kalp kapak hastalıkları da başarıyla tedavi edilebilmekte ve daha sonrasında hasta sağlıklı bir yaşam sürmekte.
Hastaneye gelmeden önce bazı sıkıntılarım vardı. Eforla ilgili özellikle büyük bir kaybım vardı. Diğer arkadaşlarımdan gayet gerideydim aslında. Bu beni epeyce bir rahatsız ediyordu. Sonra Hüseyin hocamı buldum internette. Kendisiyle konuştuk. Kendisi çok güzel yardımcı oldu bana. Ameliyat oldum. Ameliyattan 4 aydır yani ameliyat oldum. Gayet iyiyim. Eforum gayet bir yükseldi. Kendisine teşekkür ediyorum. Ekibine ve hastane çalışanlarına gerçekten çok güzel bir ameliyat oldu. Kendisine ve Gayet Hoca'ya teşekkür ediyorum. Bu kadar yani. Söyleyebileceğim başka bir şey yok.
Sağ ol.
İlk başta biraz korkuyordum aslında. Bir endişelerim vardı. Ama kendisi ameliyat olmamı istedi. İyi ki dediğini yapmışım, iyi ki olmuşum. Gerçekten çok güzel bir operasyon oldu. Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum.